Arkadaşlar merhaba. Aynı gün aynı saatte iki tane video atacağım. Neden diye sorarsanız aklıma şimdi geldi. Şunu göstereceğim. Videoda göstermeyi unutmuşum. Evet, 22 tane ayıcık kurtarıp bu kovana geliyorsunuz. 22 tane ayıcık kurtarmadan gelemiyorsunuz. Buraya geldikten sonra öldüm. Buraya geldikten sonra geldiniz. Girmiyorsunuz arkadaşlar. Bu ağacın üstüne zıplıyorsunuz. Buradan şuraya bakın. Burada bir şey var. Buraya girince dev bir parkur var burada. Gördüğünüz gibi. Bunu da bir çekeyim yavaş yavaş. Çok hasta, niye böyle oluyor? Burada istediğiniz şeyi yapın. İsterseniz Batman çölüne girin, oynayın, kaplumbağa şeyi yapın. Sadece parkur geliyor. Size nereden gideceğini söyleyeyim. Yarısına kadar gelebildim ben. Başka türlü gidemedim. Buraya geldiniz. Buradan böyle. Şuraya. Oradan şuraya. Böyle. Buradan böyle geldikten sonra bekleyin, bekleyin, bekleyin. Şuraya zıplayacağız. Kendiliğinden otomatik tutunuyor zaten. Buradan zıpladık. Buradan gelin A'ya basıp B'ye basılı tutun. Daha çok yükseğe zıplıyor. Buraya geldikten sonra şuraya. Oradan şuraya düşmeden buraya. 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 Hadi. Çok zor. Hayır. Of. Ne sıyrıldım. Hayır. Aha. Allah'ım. Tam dur, diğerine geçeyim. Gel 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 gel. Okey. Hayır. Ya hayır. Yani arkadaşlar siz olayı anladınız. Zaten bunu göstermek için bir kısa bir video çekecektim. Yani olayı anladınız. Böyle bir parkur yapıyorsunuz. Bunun da ayrıca bir videosu gelebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.